Evet, çocuklar dışarıda beklerken ben kartları sakladım. Şimdi çocukları içeri alıyorum. Evet çocuklar, kartları sakladım. Bulun bakalım. Kayıp kartlar nerede olabilirler? Koşmadan yavaş bir şekilde arıyoruz. Bulduğunuz kartı masanın üstüne koyuyorsunuz. Masanın üstüne koyun bulduğunuz kartı. 5 tane mavi, 5 tane kırmızı.
Buldum.
Evet, bulduklarınızı biriktirin. Hepsini yan yana koyalım buraya.
Değil. Zeynep buldu onu.
Tamam, fark etmez. Getir buraya Serra onu da. Başka iyice bakın. Her yere bakın. Oyuncakların altında olabilir.
Halının altında.
Evet, halının altında da olabilir.
Ben bir tanecik buldum.
Evet, Umut da buldu bir tane.
Nerede?
Halının altındaydı. Aferin. Hayır Azra, oraya çıkma, düşersin. Boyunuzun yetmediği yerlere saklamadım. Evet, onlar masadaydı zaten. Getir onları buraya. Evet, hadi.
Mavi.
Mavi kartlardan da tamam, getirin. Kartların arkasına numaraları yazıyor zaten kaç tane. Bir kırmızı, 4 tane mavi karton. Evet, kırmızılar tamamlandı. Getir bakalım Berre.
Mavi. Mavi.
Masadakiler, masanın üstündekiler bulunmuş olanlar. Diğerlerini bulun.